Hello arkadaşlar, yine ben geldim makyaj videosuna. Arkadaşlar bugün güzel bir makyaj yapacağız sizinle. İnanamazsınız. Bu yeni allığımla yapıyoruz. İlk bunu süreceğiz. Dur bir çalkalayalım. Arkadaşlar çalkalamak çok normal. Çünkü yanağım çok pembe olsun diye öyle yapıyorum. Ay arkadaşlar bir felaket oldu. Hemen şöyle sileyim. Arkadaşlar ıslak mendilim var. O yüzden silebiliyorum. Arkadaşlar çok olmadı mı? Yoksa bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Arkadaşlar 2 dakika aynada bakmama izin verin. Arkadaşlar büyüdüğüm için her şey bana oluyor. Arkadaşlar bakın ben böyle de yapabiliyorum ama pek duramıyorum. Böyle yapabiliyorum arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar o kadar tatlı ki kokusu bu allığın. Arkadaşlar sabırsızla bekliyorum abone olmanızı. Ablamın kanalı da var. ELİF İKRA 36 TV, Lina Fatma Lina Kaplan 36 TV, Digor Spor Fenerbahçe yazın. Ablamınkini de öyle yazın. Benim küçük bir kardeşim var. Ona da öyle yazın. Ve abone olun. Abone olun. <laughs> Arkadaşlar çok komik söylemiyor muyum şu an? Arkadaşlar bu ruju sürdüğümüz zaman burayı da sürüyoruz. Çok yapış oldu. Şimdi tabii ki en sevmediğiniz ruja geçiyoruz.
Arkadaşlar benim artık eski şeylerim artık bana küçük. Arkadaşlar ablamın eski şeyleri bana büyük. Çünkü ben artık kaç yaşına geliyorum arkadaşlar? 5. 5'e geliyorum. Ben şu an 4 yaşındayım arkadaşlar. Benim kanalıma abone olanlar. Arkadaşlar benim bir tane izleyicim var. Adı Sedef. Sedef abla. O çok tatlı biri. Onun kanalına abone olun. O benim ablam. O benim ablam çok uzak bir yerde yaşıyor. Ama biz Türkiye'de yaşıyoruz. Herkese burada kocaman kalpler. Türkiye'deki arkadaşlarımız. Arkadaşlar benim kanalıma abone olanlar hepimizin kanalına abone olsun. Gamze Kartal'ın takipçisine, Gamze Kartal'ın kızına, Gamze Kartal'a, Mehmet Kartal'ı, Elif Sinem Kartal, Elif Sinem'in ablası Gamze Kartal. Elif Sinem tek çocuk. Bir tane abisi var, onun adı Egemen. Bir de bir tane de kedi var. Onun adı Bücüş. Bücüş. Arkadaşlar dudağım çok güzel oldu sanki. Ama birazcık taşırdım. Tabii. Ve şimdi böyle yapıyoruz. Ve artık arkadaşlar yani ben bu beni izleyen arkadaşlar çok ama çok seviyorum. Benim bir tane daha arkadaşım var. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Onlar da İlayda, Asal, Tuana ve Enes. Bir de Çınar.
Diğer ablalar benden büyük. Benim ablam da benden büyük. O yüzden ablamın arkadaşları benim ablam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Onların adını da sorayım size. Çınar, Enes, Emir, Yusuf, Evin, Hira, Nisa, Bilgür, yok, Miray, Eylül ve ablamın en yakın arkadaşı Betül. Bir de Beyza. Benim kankam.